Son zamanlarda birçok ünlünün de ani kalp durması sebebiyle maalesef hayatını kaybettiğini gördük. Ani kalp ölümleri neden oluyor? Aslında bunun bir numaralı sebebi kalp krizleri. Kalp krizi daha önceden belirti verebildiği gibi hiç belirti vermeden bir anda ortaya da çıkabiliyor. Yani son birkaç gündür çabuk yorulma, göğüs ağrısı, nefes darlığı gibi şikayetlerle hani ben geliyorum sinyalleri verebilirken bazen de hiç belirti vermeden bir anda ani bir efor sonrası, ağır bir yemek sonrası veya bir emosyonel stres sonrası da ortaya çıkabiliyor. Bu nedenle kalp krizlerini engellemek için gerekli tedbirleri almak lazım. Kalp krizi için en büyük risk faktörleri zaten kalp damar sistemi hastalığını tehdit eden tüm risk faktörlerini burada sayıyoruz. Nedir? Bunların en başında sigara geliyor. Yüksek tansiyon, kontrolsüz diyabet, yüksek kan kolesterolleri, obezite, hareketsiz yaşam, stresli bir yaşam, genetik tendansı, genetik yatkınlığı eklersek kalp krizi riskimiz oldukça artıyor. Bu nedenle özellikle ailesinde genç yaşta kalp krizi olan bireylerin bunu daha fazla önemsemesi ve erken yaşlardan itibaren risk faktörlerini ortadan kaldırmak için gereken tetkiklerini yaptırması, hekim kontrolüne girmesi büyük önem arz ediyor. Kalbimize iyi bakalım, kalbimizi sevelim çünkü içinde sevdiklerimiz var. Sevdiklerimizle beraber sağlıklı uzun bir ömür yaşayabilmek adına kalp sağlığımızı mutlaka düzenli olarak kontrol ettirelim.